Merhaba arkadaşlar, ben Berke Deniz Küraşçı.
Ben Ozan Çağrı Özcan.
Ozan, bugün neredeyiz abi?
Abi Halicon'dayız.
Şimdi Halicon'dayız ama e, cosplay röportajı falan yapacağız diyoruz. İşimiz zor. Vallahi işimiz zor.
Zor abi.
Neden diyeceksiniz?
Rakibimiz arttı.
Ahsen T V bile sektöre girdi. B M P isteseniz bırakacağım diyor, bırakmıyor. Sektörü bir türlü yeni arkadaşlara bırakmıyor.
Her gün yeni video atıyor.
Hep kendi taşımak istiyor. Böyle bu rekabet ortamı içerisinde iyi bir şeyler çıkarmaya çalışacağız bugün size.
Bakalım.
Ee, iyi seyirler.
İyi seyirler.
Merhaba, yanımızda şu anda kim var?
Destan.
Nasılsın Destan?
İyidir, sizi sormalı efendim.
İyiyim. Destan'ı birçoğunuz zaten tanıyordur. Etkinlik nasıl geçiyor?
Bayağı keyifli, sizce?
Bence de gayet iyiydi. Biz tabii yoruluyoruz. Özellikle tek günlük etkinliklerde hem müzik videoyu hem röportajı falan çıkarın derken sırt ağrıları, omuz ağrıları falan böyle gidiyor insan bir süre sonra. Ama şu an iyiyiz. Bir yemek yedik falan, kendimize geldik. Sen ne yapıyorsun? Nasılsın? Şu aralar ilgilendiğin bir şey var mı? Öyle nasıl gidiyor?
Ee, bir dahaki etkinliklere kostüm yetiştirmeye çalışıyorum. Onun haricinde çok bir şey yok.
Güzel. Sıkıcı sorumu sorduğuma göre geliyorum eğlenceli soruma. Şimdi Destan çok geziyor arkadaşlar. Hatta Destan iyi gezdin diye bir <laughs> gezi sayfası var yani. O kadar iyi geziyor. Yurt dışında hiç convention'lara vesaire gittin mi?
Ee, birkaç etkinliğe gittim, evet.
Mesela hangi etkinliklere gittin?
Ee, İngiltere'de bir convention'a gittim. İtalya'da bir tane gittim. Onun haricinde iki tane de League of Legends finallerine gittim sanırım.
Convention'lardan en iyisi hangisiydi? İtalya'daki mi, İngiltere'deki mi?
Ee, İtalya daha kalabalıktı ama İngiltere daha güzeldi.
İngiltere daha güzeldi. Şimdi o zaman bir soru soruyorum. Sence İngiltere'deki gibi bir convention bizde de olur mu?
Ee, <laughs> yok, ya önümüzdeki on sene içerisinde çok zor.
Ee, bence olmaz. <laughs> Önümüzdeki konulara bakacağız ama onlar da on sene içerisinde zor diyorsun.
Ya çünkü çok büyük etkinlikler yapıyorlar. Firmalar çok fazla yatırım yapıyor ve hani bir sürü firma da var. Dolayısıyla hani e, daha büyük etkinlik yapma şansları oluyor. Daha güzel etkinlik yapma şansları oluyor. Bizde o kadar katılımcı firma olmadığı için, katılımcı sayısı da az olduğu için bana biraz zor geldi.
E tabi. E tabi. Peki mesela orada gördüğün cosplayer'ların genel kalitesi mi daha iyi yoksa buradakileri mi? Çünkü burada sayı az ama cidden kaliteli işler çıkartan birçok insan oluyor. Bir tanesi de yanımda. Hadi böyle.
<laughs> Estağfurullah. Ya şey, e, İngiltere'de benim gittiğim etkinlik M C M Expo, Euro Cosplay'in olduğu etkinlikti. Euro Cosplay finalleri olduğu için Avrupa'nın en iyi cosplaycileri var. Dolayısıyla aynı kalite diyemem pek ama
Bu arada biz de o konuları Sneaky Zebra'dan falan takip edebiliyoruz. Ancak uzak mesafeden böyle bakarak.
<laughs> ben de bir kere canlı görme fırsatı yakaladım. Çok güzel şeyler vardı ama burada da aynı kalitede iki üç kostüm görüyorum her etkinlikte.
Güzel. Ee, biz sana çok teşekkür ederiz. Bu, bu, bu kadardı. Böyle her seferinde çok vasıflı şeyler soracakmış gibi çıkıp çok <laughs> alakasız şeyler soruyoruz. Hani bir mesela kostümünü nasıl yaptın diye sormadım. Çünkü bunu herkes soruyor. Ben bunu sorarsam sıkıcı bir insan olurum, değil mi?
<laughs> Yani öyle demeyelim.
Yani.
Bence çok güzel sorular soruyorsunuz.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sana da ayrıca bir daha teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın o zaman.
Evet arkadaşlar, eğer yeterince inanır, bol bol süt içer ve e, basketbol oynarsanız boy atabilirsiniz, değil mi?
Ya süt yalan, ben küçüklüğümden beri süt çok seviyorum da yalan yani.
E bak boy atmışsın ama işe yaramış.
Evet, çok yaradı.
Peki bir anda nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyiz. Etkinlik nasıl geçiyor?
Daha yeni geldim, soyunma odasından bir indim, siz beni yakaladınız.
Abi, sanırım hani bak Azula'da yaptın ama bu e, en sevdiğim çalışman oldu diye diyebilirim. Çünkü zaten öyle çok az izliyorum. İzlediklerim arasında en sevdiklerimden birinden en sevdiğim karakter takımından biri.
<laughs> Teşekkürler.
Ben çok beğendim. Anlamışsınızdır zaten.
Teşekkürler. Ee, ya ben de hep böyle en son yaptığım bu harika oldu. E, en son yaptığım bu daha güzel oldu falan diye böyle kendimi geliştirdiğimi anlıyorum.
Lan bu daha güzel olacak falan diye böyle ak aklında bir şey var mı şu an? Mesela ileriye dair bir proje.
Ee, var da sürpriz olsun.
Spoiler vermeyeyim diyor.
Evet.
Peki şimdi biliyorsunuz Biranda'dan bir tane daha var. Hani ikizi var Biran. Hani bir, bir, Biranda yine Q Biran da yine Kyoshi savaşçısı yapsaydı böyle ikili olarak geçseydiniz çok daha havalı olmaz mıydı? Çok daha güzel olmaz mıydı sence? Ben niye bu kadar böyle şey aşırı enerjik davranıyorum?
Ee, aynı kostümü iki kere yapacak olan benim. O yüzden çok hoş geçmezdi.
Buradan da <laughs> bir şey anlamış olduk. Bir an kostüm yapmaz diyorsun.
Yani belki boyada falan yardım eder. Şu ana kadar yani çok böyle bu gece son falan dediğimde boyaya yardım etmişti oldu ama.
Kardeşleri birbirine düşüreceğim şimdi, seyredin.
O istemiyor cosplay yapmak. Yani o bir şey etkilemez onu.
E ama etkinliğe girecek.
Gelecek. Nereden biliyorsun? Stalk. <laughs> Ha doğru, tamam tamam tamam. Yolu sormuşum.
Etkinlikten önce bana yol tarifi soruyor bir an nasıl gelebilir diye. Şimdi diyor ki stalk diyor. Allah Allah. Neyse tamam, çok teşekkür ederiz sana. İyi eğlenceler.
<laughs>
Oradan nasıl ineceksin?
Evet, yanımızda kim var?
Ee, Miss Peregrine.
E, peki gerçekte?
Ee, Gülce Öztürk.
Evet. E, peki Gülce, etkinlik nasıl geçiyor?
Aa, etkinlik çok keyifli. Birazcık geç geldim ama hani e, arkadaşlarımla konuştum. Hani eğleniyoruz, fotoğraf çekimi yapıyoruz. Gayet sempatik bir etkinlik olmuş.
Hı hı.
Ee, ve bayağı organizasyon ekibi de oldukça iyi çalışmış. Kendilerini buradan tebrik ediyorum. Hani bayağı e, aktif bir etkinlik anlaşıldığı kadarıyla.
Bence de gerçekten güzel bir etkinlik zaten iki senedir.
Evet.
Peki bizim bir sorumuz var bu etkinliğe özel.
Evet.
Ee, sence e, drama mı cosplay'den çıkar yoksa cosplay mi dramadan çıkar?
Hmm, drama cosplay'den çıkar. Daha çok drama insanlardan çıkar aslında. Yani eğlenme, cosplay'in amacı zaten eğlence. Eğlenmeye gelen insanlar da var. Bunu özellikle drama çıkarmak için yapan insanlar da var. Aslında e, birazcık cosplay'in içindeki, yani cosplay yapan insanlarla alakalı ve amaç e, bakış açısıyla alakalı. Nasıl baktığınıza göre değişir hani.
Yani yani eğlenmek için değil de drama çıkarmak için geliyorsanız Olmuyor.
Evet.
Bence ne yapın edin öyle bir şey.
Dramadan uzak durmak her zaman en iyisi olacaktır.
Kesinlikle. Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Yanımızda Kylo Ren, gönüllerde tek bir soru var. Bu sene Babalar Günü'nde babana ne hediye alacaksın?
Ne haber?
İyiyim sen?
Ne yapalım? En başta ismini alalım.
Ben Feli. O kadar.
Ne kadar?
Evet.
Peki hangi karakteri yaptın?
Ben Nico oldum. Love Live.
Nico. Nico Ni.
Evet, o Nico. Hani kanser.
Evet. Bayağı kanser ortalıkta.
Evet.
Peki etkinlik nasıl gidiyor?
Etkinlik daha yeni geldim.
Güzel.
Soğuk.
Çok tatlı. Değil. Şaka yapıyorum.
Benim rolümü alabilir aslında. Ko- kostümü verebilirim yani.
Bence yapar. Alsın alsın da. <laughs>
Boy farkı var biraz. Neyse.
Evet, boy farkı bayağı sıkıntı. E,
Fena değil. İyi, soğuk.
sen eğleniyor musun?
Ha.
Değil mi?
Çok
Soğuk soğuk. En büyük sıkıntısı o şu anda.
soğuk, evet.
Peki bir şey soracağım.
Efendim.
Sence dolar cosplay'i nasıl etkiliyor?
Aa. Komik bir hikaye anlatayım. Dolarla alışveriş yaptım. Sonraki gün dolar düştü.
Dolar, erken dolar bozduran esnaf gibi. Hayal kırıklığı.
Etkiliyor bayağı. İnsanlar alamıyor peruklarını falan.
Demek ki dolar cosplay'i etkiliyor arkadaşlar. Çok teşekkür ederiz.
Merhaba, ee, yanımızda şu anda kim var?
Nagi Cosplay'den Nagihan.
Ve
Soyun Cosplay'den Cansu.
evet, nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız?
İyiyiz, ne olsun.
İyiyiz.
Etkinlik nasıl geçiyor?
Ee, şimdilik güzel geçiyor. Daha yeni yeni hareketlenmeye başladı.
Yani fena değil şimdi.
Tabii zaten biz evet. Tripodu kurduk, bir saattir insanların gelip <laughs> şey yapmasını bekliyoruz. Şimdi bu etkinliğe özel bomba gibi bir sorumuz var. Şimdi aslında iki sorumuz var. Ee, drama nedir? Nasıl çıkartılır?
Tam adamları. <laughs> Ee, drama cosplay'e özgü bir şey yani.
Ya kısacası drama demek cosplay ortamı demek.
<laughs> Aynen.
Mesela bir drama çıkartmak isteseniz ne yaparsınız?
Direkt durum, aynen.
Ee, hemen atarlı durum.
Aynen durum atarız direkt.
Durum, aynen durum.
Bir, birbirinize mi yoksa başka birine mi? Üçüncü bir kişiye mi?
Göndermeli, birbirimize yapmayız.
Üçüncü, aynen gönderme. Üçüncü bir kişiye atarız. Biz bir
Birbirimize yapmayız, biz kankayız çünkü ama başkalarını başkalarını yok edebiliriz, evet. Ben çok teşekkür ederim. Size iyi eğlenceler. Bu kadardı. Böyle çok vasıflı bir soru bekliyordunuz ama bizde olmuyor öyle şeyler. Merhaba, yanımızda şu anda kim var?
Hazal Hancı.
Evet.
Diablo'dan Purple Wizard.
Diablo'dan. Ben biraz cahilim bu konularda, o yüzden özür dilerim. Bir daha söyler misin karakterin adını?
Ee, Diablo üçten e, Purple Wizard.
Evet. Tamam. Mutlaka sevenleriniz vardır. Etkinlik nasıl geçiyor?
Yani şu anda çok fazla kişi yok ama güzel olacak gibi.
Zaten yeni geldin.
Evet, şu anda kimse yok yani.
Peki sende de var bu. Niye mikrofondan kaçıyorsun?
Bilmiyorum.
Şimdi bir adım gel. Tamam. Peki bu kostümü hazırlaman ne kadar sürdü?
Şöyle diyeyim, ben çok üşengecim. Üşengeç olduğum için
sekiz yılda yaptım.
ee, normalde üç ay sürdü ama hepsini bir günde yaptığım için bir hafta olması lazım.
Aha.
Üşengeç olduğum için ara verdim bayağı.
Kanalımızı ta takip ediyor musun?
Evet, takip ediyorum.
İzleyicilerimizi takip etmelerini şey yapıyor musun?
Kutudaki Zeplin mutlaka takip edin.
Peki bu son etkinliğimiz desem?
Ne? Gerçekten mi?
Aynen maalesef.
İnanmıyorum.
Yok cidden hani bu son. Bundan sonra Ozan zaten Erasmus için yurt dışına çıkıyor. Benim benim de farklı işlerim var.
Sen?
Ya devam etmeyeceğim Ozan'sız.
Yine de etkinliğe gelecek misin?
Bir, bir, bilmiyorum, düşünmüyorum yani.
Aa.
Şakaydı. Bu bırakır mıyız?
Ve inan.
O kadar kolay kolay bırakır mıyız canım? Tamam, çok teşekkür ederiz sana. İyi eğlenceler.
Teşekkür ederim ben de.
Şimdi yanımızda çok tuhaf bir aile portresi var. İşte dede, torun, torun, böyle bir acayip bir şey var. Nasılsınız hocam?
İyiyiz. Sen nasılsın?
İyiyim. Siz nasılsınız hocam?
Ben de iyiyim.
Senle konuştuk zaten.
Ailece bir pikniğe gelelim dedik.
Evet. Evet.
Hiç kimse rahat bırakmıyor.
Yanlış zamanlama. Değil mi?
İşte popüler olmanın nedenleri bunlar.
Piknik menüsünde ne var hocam?
Yemek menüsünde.
Evet. Malum ağızları kullanmak pek zor oluyordur o maskede.
Force, force, force kebap.
Force kebap.
Evet.
Acılı mı acısız mı? Etkinlik nasıl geçiyor?
Etkinlik iyi geçiyor. Barbekü etkinliği de güzeldi. Dünkü değil mi evlat?
Abi
Evet öyle.
Bu babası.
Peki hocam sana bir sorum var. Bu sene Babalar Günü'nde babana ne hediye almayı düşünüyorsun?
Babası değilim onun. Bu bir...
Se, bi, bi, hocam biliyorum sen dedesisin ama babasına ne hediye almak istiyor onu merak ettim.
Hiçbir şey. Çünkü öldürdüm onu.
Aa, yakışmadı.
Evet, Han Solo, lanet olsun ona. Lanet.
<laughs> Peki hocam teşekkür ederiz, sağ olun.
Rica ederiz.
İlk sorum çok önemli. Hemen girmem lazım. Araba nerede? Nereye koydunuz arabayı?
Araba aşağıdaki benzinlikte.
Tamir ettiriyoruz. İki farklı cevap.
Para nerede? Araba nerede? Para nerede?
Araba nerede?
Araba, hayır.
Silahlar nerede?
Araba benzinlikte ve tamir işleminde şu an.
Askerler nerede? Düşmanlar falan filan. Boss nerede?
Daha gelmediler. Daha bölümlere gelmedik arkadaşlar.
O bölümlerden kaçıyoruz yani. Hadi bakalım. Oyun güzel çıktı ama ha.
Oyun bayağı iyi. Herkesin oynamasını tavsiye ediyorum.
İsimlerinizi alayım bir de.
Ben Görkem.
Ben de Mijo. Peki hangi oyun? Bilmeyen varsa.
Final Fantasy on beş. Yeni çıktı. Trailer. Her şey var. Anime, film. Her yerden ulaşabilirsiniz. Oyun kesinlikle mükemmel. Hikayesi, kurgusu muhteşem.
Atmosferi. Oo.
Sürükleyici bir oyun. Gameplay'lerini izledim saatlerce. Umarım oynama fırsatı bulursam ayrıca oynayacağım. Bir şeyler yapmayı düşünüyorum.
E, oyun için PlayStation alman gerekiyor.
Alacağım, alamazsam arkadaşlarımdan birisinden ödünç alacağım.
Oyun uzun, oynayamayacaksın. <laughs> Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, dünyada yanımdaki en sinik adamlardan biri var. Ben onu aldım getirdim, röportaj yapıyorum. Evet abi, nasılsın?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Ne yapalım işte, etkinlik video çekiyoruz.
Hı.
Senin nasıl gidiyor etkinlik?
İyi gidiyor.
Kaç kere aldın?
Aa, vallahi şu ana kadar en az on kişiye soktum.
Ee, yarısı öldü. Yarısını da dedim bırakayım. Biraz kötü sonlayı.
Hikayeyi fazla değiştirme, kötü son olmasın fazla.
A- aynen aynen. Kötü son olacak falan. Ya Ghost oynayamadım yani. Sürekli önümü kapattılar. Geçemiyorum. Hani kapı kapının önünde durmuş adam. Ben de yani.
Alıyor öyle boynuna.
Aynen.
Peki abi ismini aldım, ismini almadık.
Ee, karakterin adı Corvo.
Evet.
İsmim Utku Oğuzman.
Evet. Peki abi nasıl gidiyor etkinlik?
Hı. İyi gidiyor. Ee, güzel bir etkinlik. Ee, güzel şeyler görüyorum. Ee, şey böyle...
Görebiliyor musun harbi?
Ha? Evet ya işte tek gözlü güzel gözüküyor.
Görebiliyor musun orada?
Hani <laughs> belki e, çift göz girince falan hani e, olmayabilir.
Çıkar adam maskeyi.
Aynen aynen arada sırada böyleyim falan ben. Ee, ya bir sahne çok ilginç geldi. İlk kez T şeklinde bir sahneye çıkacağım. Hani da, dar mıdır değil midir?
Hadi bakalım.
Ya şu an kestiremiyorum bile. Ee, öyle. Onun dışında ya, her şey çok güzel.
Bakalım göreceğiz.
Hani sevdim bu etkinliği.
Aynen. Ben de sevdim. Yani biz hep seviyoruz etkinlikleri ama bizim yaşam alanımız etkinlikler çünkü.
Heh, aynen. <laughs>
Peki abi bir sorumuz var bu etkinliğe özel. Sence cosplay mi dramadan çıkar, drama mı cosplay'den çıkar?
Aa, güzel soru. Ben şöyle olduğunu düşünüyorum. Aa, şimdi insanlar biraz emeklerini aa, olduklarından biraz fazla lanse etmek istiyorlar. Aa, o yüzden eğer kişi de drama çıkartmaya yatkınsa aa, ya böyle şeyler oluyor. Ama bu demek değildir ki cosplay ile alakalı. Yani başka ya şu an heykelle ilgili bir şey bile olsaydı şu an orada da çıkardı. Yani
Aynen abi. Yani dramadır çıkar, yapacak bir şey de yoktur. Çok teşekkür ederiz abi.
aynen, aynen. Hı hı.
Şimdi yanımızda çok değişik bir arkadaş var. Ben kim olduğunu anlayamadım. Bir soralım bakayım kimmiş?
Kış amelesi.
Kış amelesinin olayı ne peki hocam?
Hocam şu e, son zamanlarda dönen... Bir dakika. Sen benim Osman'ıma ne yapıyorsun?
<laughs> Tamam, respect buyur. Son zamanlarda dönen.
E, drama olaylarından dolayı.
Tabii drama haftasındayız malum. Drama ayındayız hatta.
Evet, drama artık bunu her her sene her sene artık kutlanacak.
Uz- uzadıkça uzuyor. Aynen. Aynen.
E, insanlara drama çıkardıkça onların ağzına kürekle vurup Umut Sarıkaya'nın karikatüründeki gibi medeniyete ulaştıracağım. Dramayı bir üst seviyeye çekeceğim.
O zaman bizim bir sorumuz var.
Tabii buyurun.
Diyoruz ki efendim, drama nedir? Nasıl çıkartılır?
Şimdi sizin kafanızda iki temel soru var. Bir nedir?
Bir.
İki, nasıl çıkartılır?
Nasıl çıkartılır?
Birincisi drama e, insanların genellikle e, Adem ve Havva'dan gelen kötü özellikleri, kıskançlık, ne bileyim işte çekememezlik ve benzeri, işte hmm, çamur atma gibi. Ya aklına bunu daha da çok çoğaltabilirsin, nefret. Bu tür duyguların Bir anda ortaya çıkmasından ve özellikle sosyal medyadan yansımasıyla oluşan durumlardır ki e, iki tip dramacı vardır. Bir, dramayı tetikleyen, iki, mısır yiyenler. Mısır yiyenler e,
Mısır yiyen. Mısır yiyen. Evet tamam.
dramaları arttırırken, yani daha daha doğrusu çoğalmasına yardımcı olurken drama çıkartan zaten fitili ateşler.
Tabii taviz vermemek lazım.
Cosplay yapmamın amacı o yani. İnsanlara ben bir şeyi hatırlatmak istiyorum yani. Abi işiniz gücünüz var, onlarla uğraşın.
Yani.
Yani
O zaman şöyle diyelim mi? Kış amelesinin size bir mesajı var. Drama çıkartmayın, graft yapın.
kesinlikle.
Aynen.
Drama varsa kürek vardır, kürekle gelir döverim.
Yanımızda şu anda Zeynep var. Zeynep kim? Zeynep bundan yaklaşık bir sene, bir ay kadar önce falan e, bizim yanımıza gelip Galaksiyon'da e, ben sizin kanalınızı çok severek izliyorum diyen ilk izleyicimiz. O yüzden Zeynep'in bizde yeri çok ayrı. Nasılsın Zeynep?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim. Ben şu an karakterinin adını da bilmiyorum ama League of Legends'tan olduğunu biliyorum. Bu da bir şeydir.
Gotik Eni.
Gotik Eni. Var mı böyle bir şey yoksa sana mı ait bir şey mi?
Yok, var.
O kadar yabancıyım. O kadar. Oyun, anime sıfır. Ne var oluyor o zaman bilmiyorum zaten. Cosplay yüzde doksanı oyun animeden gittiği için. Ee, etkinlik nasıl geçti?
Güzel geçti. İyi. Nasıl? <laughs>
Peki ee, şimdi sana bir sorumuz var. Ee, diyoruz ki drama mı cosplay'den çıkar, cosplay mi dramadan çıkar?
Güzel soru. Um, drama cosplay'den çıkar.
Emin miyiz?
Bilmiyorum.
Son kararım mı?
Son kararım. Evet.
Peki şimdi sana bir sorum daha var. Bundan sonraki etkinliklerde böyle en max noktada şunu yapsam bana yeter dediğim bir şey var mı?
Um, bilmiyorum.
Yok falan diyor. Yok ben öyleyim. Benim bir, bir hayalim yok yani. Ne olursa evde böyle üstü geçiririm gelirim falan diye böyle.
<laughs> Herhalde e, ilk zırh craft'ımı yaptığım zaman bu yeter derim ve sonra da uzun süre hani cosplay yapmaya devam ederim ama olanları giyerim.
Peki sana kötü bir haberimiz var. Bu bizim son etkinliğimiz ve son videomuz biliyorsun.
Yapma.
Bir, bilmiyor musun?
Hayır.
Şöyle Ozan yurt dışına çıkıyor. Yani Japonya'ya ok okumaya gidecek. Benim de farklı birkaç işim olduğu için e, bu bizim son etkinliğimiz.
O zaman ben de bırakıyorum ya. Tamam, ben de <laughs> yapmıyorum.
Yani öyle. Ö- özleyecek misin bizi?
Evet.
Ne kadar özleyeceksin mesela?
Yani başkasıyla röportaj yapmam herhalde bundan sonra.
Şaka yaptım desem ne kadar sevinirsin mesela? Çünkü şaka yaptım.
Ee abi nasıl geçti etkinlik?
Abi ben bittim. Abi öldüm.
Ben öldüm ya, ben bittim yani.
Çok yoruldum.
Tek günlük etkinlik.
Ya eğlendim ama yoruldum.
Ben eğlendim, çok yoruldum.
Bir şeyler yakaladık ama ya. Olacak yani bir şeyler. Güzel bir şeyler olacak.
Bence güzel bir şeyler çıkmıştır yani.
Siz bence ne yapın biliyor musunuz? Bence videoyu beğenin. Paylaşın falan böyle. Arkadaşlarınıza falan da yollayın. Aa deyin bak kutudaki Zeplin lan yıl oldu lan video atmış falan deyin.
Ha valla. İlk defa inanmıyorum falan böyle.
Bizi de mutlu edin. Aynen.
Abone olun olmadıysanız.
Ben Bay... Ben, ben, ben Berke Deniz Güneşli.
Ben Ozan Çağrı Özcan.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yarın akşam aynı saatte kanalda ekranlarında buluşmak üzere.
Sağ olun. Dın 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 dın.
<laughs>